Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni tarif, çikolatalı rulo tatlısı. İçinde bir de muzu var. Çok güzel, yumuşacık. Mutlaka denemenizi isterim. Umarım beğeneceksiniz. Pandispanyası için orta boy 4 yumurta, 1,5 çay bardağı şeker ekliyoruz. Çay bardağının ölçüsü 140 miligram. Bunu beyaz olana kadar çırpıyoruz. Yarım çay bardağı sıcak su ekliyoruz. 4 yemek kaşığı sıvı yağ. 1-2 karıştırdıktan sonra bunun üzerine 2 çay bardağı un ekliyoruz. 1 paket vanilya ekliyoruz ve 2,5 yemek kaşığı kakao. Burada ben kabartma tozu eklemeyi unutmuşum. 2 çay kaşığı kabartma tozu ekliyoruz. Onu da ben sonradan ekledim. Bunları minimum hızda karıştırıyoruz. Kabartma tozu işte burada ekledim. Tekrar karıştırdım. Hazır olan hamuru fırın tepsisine pişirme kağıdını seriyoruz ve bu hamuru onun üzerine yayıyoruz.
Önceden ısıtılmış fırında 170 derecede 13-15 dakika pişiriyoruz. Piştikten sonra soğumaya bırakıyorum ama ılıkken bunun yanlarını, yani fazla olan hamurları böyle düz olması için kesiyorum. Bunları ben ruloyu kapatmak için kullanacağım sonradan. Bunları aldıktan sonra şimdi pandispanyayı ters çeviriyorum. Başka bir kağıt serip onu ters çevirdim. Ve bu altındaki kağıdı da alıyoruz. Hamur sertleşmemesi için bunu ılıkken sarıyoruz. Ve böylece ben bunu soğumaya bırakıyorum. Bu soğuyana kadar da ben şimdi kremasını hazırlayacağım. 300 miligram yağlı sıvı krema, yarım çay bardağı, yarım çay bardağından biraz fazla şeker. İkisini çırpıyoruz. Eğer sizde bu yağlı kremadan yoksa o zaman kendi bildiğiniz şanti kremasını da yapabilirsiniz. Şimdi buraya 8 yemek kaşığı ekşi krema ekliyoruz. Çok güzel bir krema hazır oldu. Burada kremadan 3 dolu spatula koydum ve geri kalanı da süslemesi için, yani sonradan ruloyu kapatmak için kullanacağım. İçine de 2 tane muz.
Ben burada fark ettim sararken, yani pandispanyam kalın olmuş. Onun için de sarmak böyle biraz zorlandım. Size de tavsiye ederim. Yani bu pandispanyayı pişirirken de tepsinin hep kenarına kadar böyle yayın. O zaman sizin de pandispanyaniz biraz incecik olacak. Geri kalan kremayla da kapatıyorum. Ve bu kenarından kestiğim pandispanyanı da toz haline getirerek bu ruloyu kapatıyoruz. Hazır olan ruloyu da buzdolabına koyuyorum. En az 3-4 saat bekletin. Bir gece bekletseniz daha da çok güzel, lezzetli olacak. Bugünkü tarifimiz işte bu kadar. Mutlaka denemenizi isterim. Yapanlara afiyet olsun. Görüşmek üzere.